Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? Bir günlük vlog çekiyoruz. İlk kahvaltıyla başlayalım. Hadi gidelim. Öbür şeyler sürpriz. Arkadaşlar, ben geldim. Buraya çekmiyoruz. Sonra devam edeceğiz. Şimdi arkadaşlar, voleybol kursuna gidiyoruz. Hadi gidelim. Koşun. Evet arkadaşlar, voleybol kursuna geldik. Buradaki bina. Şimdi birkaç şey de size göstereceğiz. Görüşürüz. Evet arkadaşlar, voleybol kursu bitti. Şimdi de sırada at kursu var gidince. Görüşürüz. Bay bay. Evet arkadaşlar, şimdi de binicilik kursuna gidiyoruz. Hadi giyinelim. Evet arkadaşlar, hazırım işte. Şimdi binicilik kursuna gidiyoruz. Orada ata bineceğim. O da, nasıl bindiğimde sürpriz olsun, birkaç birkaç kesitler alacağız. Görüşürüz. Arabada görüşürüz. Evet arkadaşlar, şimdi sizle birlikte saçlarımı, örgülerimi açacağız. Hadi bakalım başlayalım. Tünele girdik şu anda, birazcık karanlık olabilir. Çıktık. Şimdi arkadaşlar örgülerimizi açıyoruz. Arkadaşlar, saçlarımı açacağız şimdi. Binicilik kursuna da böyle gideceğim. Böyle gideceğim. Saçlarım kıvırcık. Şimdi kıvırcık bölümünü açınca dönecek. Şimdi tamam, son bir tane sanırım. Açalım. Bakalım, tamam, hepsi bitmiş arkadaşlar. Son bir tane daha. Tamam, şimdi açma kısmına geldik. Şimdi hepsi kıvırcık olacak. Arkadaşlar, çok uzun sürecek. Arkadaşlar, çok güzel. Evet, bakın arkadaşlar, hepsini açacağız, böyle olacak. Arkadaşlar, şöyle. Yoruldum elimden.
Böyle devam edelim. Hem böyle bana kolay oluyor. Ve siz daha siz daha çok görebiliyorsunuz. Tamam da tamam başka bu kaldı. Burası komple tamam bunları açacağım. Hayır. Evet arkadaşlar, şimdi saçımızı kesinlikle yapıyoruz. Arkadaşlar şimdi birazcık mola verelim. Hem videomuz videoda like atlıyordu. Ben buna devam edeyim. Sizle hatta görüşürüz. Arkadaşlar şimdi atlar için havuç aldım. Gidince atları havuçla besleyeceğim. Evet arkadaşlar, şimdi biz geldik. Ben şimdi içeri girip bineceğim. Sonra da sizi buraya tanıtacağım. Eda teyze. Eda teyze. Annemi çağırabilir misin? Bak anne hiç kimse
Gelmiyor musun hocam?
Neyse ki karamel, ben karamele bilmiyordum. Karamel ondan şey yapıp ondan görüp yapmadı bir şey. Ay, yapsaydı ağlardım onu. Evet arkadaşlar, ben ata bindim. Şimdi atları havuçla besleyeceğim.
Vereyim mi? Dur bir dakika. Bekle vereceğim. Anne gözü kalıyor.
Yara olmuş olsun.
Yere. Ha, karamel sana da vereceğim. Sakin ol. Sakin. Tamam veriyorum. Ha. Karamele başka vereyim. Anne sen versen karamele.
İstemiyor. Yakınlaş biraz daha öyle ver.
İstiyor musun? Evet.
Biraz havuç veriyor.
Lütfen bu baba. Ben İster tamam ister. Anne düşürdün ya. Ağzına. Niye? Tamam ver. Nerede? Al. Yesene. Poşeti alıp geliyorum. Önüne koydular mı? Çok büyük olduğu için ona veremedim. Karamel. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi binicilik kursundan çıktım. AVM'ye gidiyoruz. Evet arkadaşlar, AVM'ye geldik. Şimdi güzel bir etkinliğe katılacağım. Dün de katılmıştım. Biletimi aldım. Ve bunlardan birini yapacağım. Hangisini yapacağımı söylemiyorum. Sürpriz olsun. Çıkınca görüşürüz.
Gözler bende olsun. Herkes bana doğru dönsün. Sırtları babalar tamamen. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Peki. Abi var.
Evet arkadaşlar, sürpriz olan şey buydu. Çok güzel. Kanatları çırpıyor.